Yayınıma hoş geldiniz. Dört D'li işçiler, taşerondan kadroya geçen ve tam kadro olma heyecanını hala taşıyan işçiler. Malum birçok haktan mahrum kaldılar. Tayin derseniz, özlük hakları derseniz, ücret dengesi derseniz, ya daha sayamayacağım birçok haktan mahrum kaldılar. Özellikle ücretlerinde daha önceki asgari ücretlerine, daha önceki asgari ücretteki yüzdeliklerine göre çok fazla farklılık şu anda yok. Daha da fazla alacaklardı taşeron olarak kalsaydılar. Bir nebze onları teselli eden tediye ve ikramiye ödemeleri oldu. Ama özlük hakları yükselmeleri, özellikle kendi alanlarında ilerlemeleri, mesleki ilerleme sağlamalarının önü açılmadı. Çünkü bu konuda serzenişte bulunmalarına, evet bulunmalarına hak veriyorum. Kamu kurumlarında özellikle özlük hakları çok önemlidir. Dört D'li işçi sadece kıdemli taşeron olarak bu süreci devam ettiremez. Kıdemli taşeron. Tayin hakkını alırsanız, çalıştığı işçi ve memur gibi ona maaş vermezseniz, yükselmesine imkan vermezseniz, sesini iyi duyurmasına imkan vermezseniz, en zor şartlarda ve en ön saflarda en çok yoğunluğu onlara yaşatırsanız, buna kimse bana tam kadro de diyemez. Bu yüzden taşerondan kadroya geçen işçilerin her ne olursa olsun bir ümitleri, derler ya tünelin ucunda bir ışık olsun diye. İşte o ışık var. O ışık var. O ışık arkadaşlar seçim ışığı. Seçim sattımı haline girildiğinde özellikle muhalefet ve iktidar partileri arasında vaat yarışı tavan yapar. Daha önceki seçim arefelerinde ben dört B'liydim. dört D değil bakın, dört B ve seçim arefesinde kadroya geçişimiz bu süreçteki atmosferde gerçekleşti. Şimdi aynı atmosferin ve dört D'li işçinin buradaki farkındalığını da arttırarak, tabii ki bu yayındaki gayemiz bu. Aynen dört B'nin nasıl seçimde muhalefet ve iktidar arasında bir seçim vaat yarışması oluşturduysa, şimdi de dört D'li işçiler içinde sayı da oldukça fazla, rey gücü, seçimdeki etkileşim gücü de çok fazla işçilerin. Burada muhalefet ve iktidar arasındaki yarıştan karlı kim çıkacak? Tabii ki emekçi çıkacak.
Ben de burada bir emekçi S T K temsilcisi olarak ne yapıyorum? Emekçi gözüyle bakıyorum. Onun çıkarı doğrultusunda bu konuda konuşuyorum. dört D'li işçi tam kadroyu, evet dört D'li işçi tam kadroyu bu seçim sattım haline girildiğinde dört D'li işçilerin ilgili konunun hükümet ve muhalefet arasında vaat yarışına döndüğünde hızlı bir yasa, yasalaşma süreci yaşayacağız. Bu kadar işçiyle ilgili önemli bir maddi külfet ve özlük hakları değişimi gerektiğinden bu konuda yapılan çalışmanın yüz binleri etkilediği ortadayken ne yapacağız? Bu konuyu daha çok kaşıyacağız, daha çok kamuoyunda merkeze taşıyacağız. dört D'li işçi diye bir durum var. Bu konuda her ne kadar birçok işçi kendini sosyal medyada ve birçok platformda dile getirmeyi bıraksa da bu konu onların çocukları ve gelecekleri için de önemli. Bu yüzden sımsıkıya bu konuya, sımsıkıya bu amaca sarılmalı. Herkes bu dünyaya bir defa geliyor. O zaman yaşanılan her günü daha anlamlı kılmak, daha iyi haklarda yaşamak ve daha iyi maddi getirilerde bulunmak her insanın hakkı. Bu yüzden her geçen günde yaşanılan günde öbürden gidiyor. Tezi yok. Gecikmeden bu işçilerimizin yaşantısını bugün güzelleştirmek gerek. Özellikle maddi külfet dedim ama bu maddi külfet bir üç bin altı yüz ek gösterge kadar değil. üç bin altı yüz ek göstergedeki maliyeti toplamda hesapladığımızda dört D'li işçilerin tam kadroyu geçişinden çok çok fazla üç bin altı yüz ek göstergenin maddi evet götürüsü. O zaman bu kadar külfetli, aslında bu kadar yüklü bir e, sosyal konu çözülüyorsa ne yapacağız? dört D'li işçi kamu kurumlarında yükü en ön saflarda çekiyorsa onları kadroya götüren hızlı yasayı çıkaracağız. Ben de tabii ki gördüğüm siyasilere, gördüğümüz yetkililere bunları dile getireceğiz. Denk geldiğimizde, görüştüğümüzde bunları söyleyeceğiz. Emekçi kazansın ki hepimiz kazanalım. İnsanımız kazansın ki ekonomi kazansın. Sağlam dinamiklerde ne aldığını, ne yaptığını ve daha iyi harcama yapmak kapasitesine ulaştığını gören emekçinin piyasada daha sağlıklı yaptığı süreklilik arz eden alışverişler K D V olarak ekonomiyi domine ederler. Hiçbir ekonomi işçisini, emeklisini çalışanını desteklemeden büyümemiştir. Almanya bile, evet Almanya bile İkinci Dünya Savaşı'nda, özellikle taş üstünde taş kalmayan Almanya bile Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği Marshall Yardımı'nda, özellikle ilk işletmeleri kurma aşamasında emekçilerine bu yoğun ve güçlü gelen kredilerden kullandırmış, tabii ki bunu maaş olarak yansıtmış, işçi bu doyuma ulaşınca daha bir şevk gelmiş, yani ücretli olarak daha iyi şartlarda yaşama arzusunu perçinlemiştir. Yani para piyasada olduğu vakit, güçlü olan bu domine edilecek para piyasada aktığı zaman o zaman ekonomi canlanır. Ben de onu söylüyorum. Nasıl Almanya'da özellikle taş üstünde taş kalmamış bir ülkede ekonomi nasıl bu kadar domine oldu, ne kadar güçleşti, güçlendi, ne kadar işçi sınıfı zenginleşti değil mi? İşte bunun çarkını özellikle ilk fabrikaları oluşturduklarında emekçilerine de verdikleri dolgun ücretlerden geçiyor. Araştıranlar bakabilirler Almanya'nın yükseliş biçimine. Biz insanımızı zenginleştirmeye çalıştığımız ve çabaladığımızda bunun meyvesini çok daha güçlü göreceğiz. Ekonomileri güçlendiren finans kuruluşlarında sıkışmış kağıt tahvilleri, faiz bonoları vesaire döviz veya swap hamleleri değildir. Ekonomiyi güçlü yapan sahadaki insan dinamiklerinin sağlıklı bir şekilde, hızlı ve seri bir şekilde tükenmeyen bir tüketim ve üretim döngüsü oluşturmasıdır. Bu çarklardan biri bozulduğu zaman bu bütün çarkları etkiler. O zaman ne yapacağız? Toplumun tüm dinamiklerini, özellikle orta piramidi genişletmeye çalışacağız. Ekonomi piramidini bilirsiniz. Gelişmiş ülkelerde o piramidin orta tarafı ne yapar? Çok geniştir. Ee, özellikle fakir ülkelerde o piramidin alt tarafı geniştir. Ya pardon, o piramidin üst tarafı geniştir. Milyonlar zayıftır, milyonlar zor durumdadır. Ama gelişmiş ülkelerde piramidin orta tarafı. Demek istediğim orta sınıf, yani emekçi sınıfını ne yapacağız? Güçlendireceğiz. Kitap okur, gezebilir, sosyal aktivite yapabilir hale getireceğiz. Tatile gider, kendisini entelektüel anlamda geliştirme imkanını vereceğiz. Çocukları için iyi bir yatırım yapma imkanını vereceğiz. Biz asgari ücret dolayında, ücret döngüsünde emekçimizi tutarak tabii ki çağdaş muasır medeniyetler seviyesine nasıl ulaşırız? Bu yüzden Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi çağdaş muasır medeniyetlere geçmek, insanı baz alan, insanı özneleyen yatırım ve yapılan çalışmaların tabii ki eseri olacaktır. Bu yüzden emekçimizin hakkını sonuna kadar haykırıyoruz ki iyi ücret alsınlar, mutlu olsunlar, işlerine mutlu gitsinler.
Her şeyin başı saygı. Birbirimize saygı duyduğumuzda, birbirimize saygı duyduğumuzda sevgi gerisinde tabii ki kalıcı kalacaktır. Bu yüzden ne yapacağız? Emekçimizin alın terine saygı duyacağız. Onun hak ettiği özlük haklarını ona teslim edeceğiz. Yarın veya vaatler vererek bunu bir lütuf durumuyla değil, bunu onlar hak ettiği için hızlı ve seri bir şekilde vereceğiz. Bu yüzden, evet bu yüzden bu haklı çağrımı yapmak durumundayım. dört D işçiye tam kadro için seçim sattım haline girilirken gelin bu konuyu kamuoyunda merkez yapalım. Kamuoyunun en öndeki tabii ki maddelerinden biri yapalım çözüm bekleyen sosyal sorunlarda. İnşallah bu haklı çağrı karşılık bulacaktır. Kimse kendisine verilecek olan tam kadroyu lütuf görmesin. Yaptığı çalışmaları, verdiği emeği, ailesinden, çocuklarından ayırdığı zamanını düşünerek bir kez daha düşünsün. Ben niye tam kadrolu hala değilim? Kaç sene geçti değil mi? Tezi yok, insanımızı mutlu edelim. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın sözünü gelin artık mikrofonlar, evet mikrofonlar önünde seçim meydanlarında söylenip kalan bir cümleden çıkarıp gelin bu cümleyi yaş-, e, fiiliyata geçirelim, hayata geçirelim. İşte o zaman Türkiye'yi kimse tutamaz. O zaman Türkiye her alanda büyük bir yükseliş yaşar. Dedim ya, insanımızı mutlu edelim. Kazanan biz oluruz. İnşallah iyi haberler diyorum, güzel haberler diyorum. Pozitif olmak her şeyin başı aslında. Bu yüzden gelin umudunuzu kaybetmeyin. Umudunuzu kaybetmezken de bu tam kadro yarışında sizler de bir tuğla taşıyın. Yani elinizden gelen her alanda hakkınızı ifade edin. Tek isteğim bu. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan sağlık ve bereket içinde, mutluluklar içinde bir gelecek inşallah hepinize e, hayallerinize, evet hayallerinizde ve hedeflerinizdeki tüm istekleriniz olur inşallah. Beklentimiz de bu. Ben de güzel haberler çıkar, iyi gelişmeler olur ve sizlerle paylaşırım. İyi düşünelim, iyi olsun. Hoşça kalın.